Oyundatör'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlere oyunlarda ping düşürmeyi göstereceğim. Öncelikle başlat menüsüne gelip buraya çalıştır yazıyoruz. Çalıştıra CMD yazıyoruz. Buraya da boşluk falan bırakmadan ipconfig yazıyoruz. Ve enter'lıyoruz. Buraya böyle IP'ler gelecektir. Buradaki IP'yi buraya yazacağız ama öncesinde buraya yine boşluk bırakmadan ping bir boşluk tire işareti T bir boşlukta buradaki IP burayı yazacağız. Bu IP sizde farklı olabilir. Ben de böyle ve enter'lıyoruz. Gördüğünüz üzere burada böyle aşağı doğru bir şey iniyor. Bu pinginizi düşürmeye yarayacaktır. Oyunda arkadaşlar bunu kapatmazsanız pinginiz tekrardan çıksa bile bu devam ettiği için tekrardan pinginizi düşürecektir. Bunu kapatsanız da olur ama hani tekrardan çıksa bile bu tekrardan devam ettiği için pinginizi düşürecektir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşıp abone olmayı unutmayın. Diğer teknik sorunlar videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.